Molavay'dan herkese merhaba. Sony Vegas Pro nedir? Ne işe yarar? İlk önce onun tanımını yapacağım. Sony Vegas Pro orta seviyede kullanıma uygun, iyi ve güvenilir bir video düzenleme programıdır. Sony Vegas Pro ile kendi videolarınızı, filmlerinizi düzenleyebilir ve özel efektler ekleyebilirsiniz. Ülkemizde çoğu YouTuber tarafından oldukça kullanılmaktadır. Sadece video değil, ayrıca fotoğraflarınızı da düzenleyebilirsiniz. Şimdi programı ilk açtığımız zaman karşımıza böyle bir panel çıkıyor. Şimdi daha önce After Effects, e, Adobe Premiere Pro kullanan kişiler e, hemen hemen buradaki mantığı biliyordur. Hiç bilmeyenler için anlatacağım. Şimdi programı ilk açtığımız zaman karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Şimdi buradaki ekran e, videolarımızı oynatmamıza yarıyor. Şuradaki kısımda, tabii şu an burada yok çünkü video atmadığımız için gözükmüyor. Buradaki kısımda videolarımız buraya geliyor. İşte videolarımız, seslerimiz, e, fotoğraflarımız bu kısma geliyor. Bu kısımda zaten e, bizim işlem yapacağımız yer bu kısım olacak. Bu kısımda oynatma yeridir. Yani bu kısım üzerinden e, videolarımızı kesmemize yarayacak, edit yapmamıza yarayacak. E, aynı zamanda efekt, kesme işlemleri, bu tarz işlemleri yapmamıza yarayacaktır. E, herkes için faydalı ve e, bir program olacağını düşünüyorum. E, Premiere Pro ile e, After Effects ile karıştırmayın. Çünkü e, bu onlara göre biraz daha basit duruyor. Diğerleri çünkü tam profesyonel bir program. Bu o kadar profesyonel değil. Yarı profesyonel bir program. E, şimdilik dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.